Açılın. Kıymetli güreş severler, şu anda güreşlerine başlayan pembe havutlu olan Tire'den İmparator, mor havutlu olan Yenipazar'dan Şirinpide şu anda güreşlerine başlamışlardır değerli güreş severler.
Fatih çekil lan.
Torbalı'dan Kara Kemal, rakibi sağda. Torbalı'dan Sakallı Murat Kara Kemal, rakibi sağda. Değerli güreş severler, kıymetli konuklar, şu anda güreşlerine başlayan Yenipazar'dan Şirinpide, rakibi ise Tire'den Ayarcı kardeşlerin İmparator Fatih Efe güreşlerine başladılar. Şu anda rakibine soldan teke sokulan kıymetli güreş severler İmparator, onu bağlayan Şirinpide. Nerede alkışlar size değerli güreş severler? Kıymetli güreş severler, şu anda baş güreşlerinde Yeni Pazar'dan Şirinpide ve rakibi olan İmparator güreşlerini paylaşıyorlar. Az önce bir bağ pozisyonu gerçekleşti değerli güreş severler. Şu anda her iki deve tekrar soluklanmak için bir ayağa kalktılar. Arkadaşlar, develerin etrafından açılın.
Nerede?
Bir kez daha şu anda soldan teke sokuldu kıymetli güreş severler. İmparator bağlamak için hamlede bulundu Şirinpide. Açılın arkadaşlar, açılın develerin etrafından. Evet, bu yılın ve geçmiş yılın tüm deve güreşi CD'lerini ve kayıtlarını Yeni Pazar Belkıs Video Çek Deveci'den temin edebilirsiniz değerli konuklar. Kıymetli güreşseverler, şu anda Yeni Pazar'dan Şirinpide ve rakibi olan İmparator güreşlerini paylaşıyorlar. Her iki deve şu ana kadar birbirlerine üstünlük sağlayamadılar. Kıymetli güreşseverler, güreşlerimiz bu şekilde devam etmektedir.
Hemen çıkamızan abi.
Ödemiş'ten Fırat, Torbalı'dan Güleç Bey. Bu develerde sahaya gelsinler. Köşk'ten Sancaktar, Ayvacık'tan Selim Han. Ödemiş'ten birinci Helvacı, Köşk'ten bir Yıldız. Umurlu'dan Cesurhan, Aydın'dan